Zeynep'le mesai saatine hoş geldiniz. Ben sunucunuz Durmaz. Karşınızda Kurbağacık ve tercüman Mahmut Çeviri.
Ama hayat geçiyor şöyle.
Say- Sayın Psikolog Sedat Mutluyüz ve
Böyle her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza
Veteriner Hüseyin Pativer.
ve de sen de söyle.
Şimdi de karşınızda karateci Demir Çelik. E, öğretmenim karateci yok.
Nasıl yok?
Yok.
Arasana bir nerede kalmış?
Karateciye ulaşılamıyor.
Ne yapacağız şimdi?
E, öğretmenim siz gelin.
Nereye geleyim?
Sahneye.
Zeynep, bu göbekle karateci mi oynayacağım ben? Bu göbekle!
Ama öğret Ama öğretmenim, herkes kameralarla çekiyor. Ben onu Photoshop'ta keserim.
Göbek gözükmeyecek mi?
Evet.
O zaman geleyim. Kesin mi?
Evet.
O zaman geliyorum. Osman!
Ve karateci Demir Çelik. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Aa, gelmişler.
Hoş bulduk. Bırak! Kurbağacık da size günaydın dedi.
Kurbağacık mı? İyi ama bu bir su aygırı.
Dış görünüşüne aldanmayın. Önemli olan iç güzelliği. Bakın bu bizim görüntümüz. İçimizde resmen bir hayat var.
Gerçekten içinizde bir hayat varmış.
Bakınız! Bana değil duruma bakın. Biz tıpkı bu duruma yerine koyma diyoruz. Bu programda da göründüğü gibi hepimiz kendimizi başkasının yerine koyarız. Misal sizin programınızın adı ne?
Zeynep'le mesai saati.
Adınız ne?
Durmaz.
Gördün mü? Durmaz kendisini başkasının yerine koydu.
Katılmıyorum, katılmıyorum, katılmıyorum. Efendim, kurbağacık dediğimiz hayvan bildiğimiz su aygırı. Fakat kurbağa hayvanı da suda yaşar. Yani çok uzaktan akrabalar. Su aygırının kendini kurbağa sanması normal.
Hadi! İsterse kendini kanguru sansın. Sonuç yine aynı olur. Hadi! Çekirge çiftesi.
Sakin olun.
Sakin hanımefendi.
Sayın tercümanımız Mahmut Çeviri. Kurbağacık neden ülkemizde sorar mısınız?
Bırak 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 bırak. Kendisi demir çelikle maç yapmaya gelmiş. Ufak tefek olduğuna bakmayın.
Kendinin altın eldiveni var. Kuyumcudan almış. Ölü yatırım yapmış. Altın düşüyor. Ben olsaydım bitcoin alırdım, patates soğan alırdım. Artık onlar da yükseldi.
Bakınız!
Bakıyoruz.
Tekrar dedim, bana bakmayın, duruma bakın. Biz tıpta bu duruma karşılaşma diyoruz. İki güçlü rakip ka- karşılaşınca evet, şey, mide ağrısı oluşabilir. Dikkat etmemiz gerekir.
Katılmıyorum, katılmıyorum, katılmıyorum. Mide ağrısı mı? Durup dururken neden birinin midesi ağrısın ki? Ha, size soruyorum. Evet size.
Ne soruyorsun?
Neden durup dururken birinin midesi ağrısın?
Hadi! Neden olacak? Midesine yediği yumruklardan. Çat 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 çat.
Sakin olun.
Çat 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 çat.
Sakin olun.
Çat! Hala mı sakin oluyor? Tamam, sakinim.
Sayın Veteriner Hekim Hüseyin Pativer.
Aha!
Ne yapıyorsunuz Hüseyin Bey?
Ne yapayım? Batı ver dediniz, ben de batı verdim. Ne yapayım? Vermeyeyim mi?
Ben sizin soyadınızı söyledim.
He, yok olmuyor, ben soyadımı değiştireceğim. Hüseyin Çak yapacağım.
Sayın Hüseyin Çak.
Gibi say.
Ne yapıyorsunuz Hüseyin Bey?
Ne yapayım? Çak dediniz, ben de çaktım. Ne yapayım? Çakmayayım.
Hüseyin Bey kaç kere söyleyeceğim acaba? Ben sizin soyadınızı söyledim.
He, yok olmuyor, ben soyadımı değiştireceğim. Hüseyin Say yapacağım.
Peki Hüseyin Bey. Sayın Hüseyin Say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ne yapıyorsunuz Hüseyin Bey?
Ne yapayım? Say dediniz, ben de saydım. Ne yapayım? Saymayayım mı?
Üçüncü kez oldu. Yeter Hüseyin Bey. Yeter.
He, yok olmuyor, ben soyadımı değiştireceğim. Hüseyin Baytar yapacağım. En azından mesleğimle de alakalı.
Hüseyin Bey, geçin yerinize oturun. Ben size soruları sorayım.
Bizimki bana taktı.
Bana da taktı galiba. Sürekli sakin ol, sakin ol. Çok takıntılı.
Bakınız! Ya artık bana bakmayın, duruma baksanıza. Biz tıpta bu duruma surname sendromu diyoruz. Evet. Bizim soyadımız kendimizi etkiler. Dikkat etmemiz gerekir.
Bakınız! Gözlerimin içine bakınız. Sayın psikolog, sizin soyadınız ne?
İşte mutluyuz.
Mutlu.
Mutluyuz. Ama program başladığından beri yüzünüzden düşen bir parça. E neden sizin soyadınız size etki etmemiş?
Etki etti. Ama ters etki etti.
Bırak! Bay Kurbağacık etkilenmiş. Genelde Bay Kurbağacık etkilenmez. Etkiler ama sizin yorumlarınızda etkilenmiş.
Peki ne diyor? Bir yere mi çağırıyor şu bu psikoloğu?
Sizi maçına çağırıyor.
Aa, maçta ben de varım, güzel.
Maç demişken Sayın Demirçelik, siz maça nasıl hazırlandınız?
Hadi! Ben her sabah temiz hava alırım. Temiz hava. Ben her sabah temiz kahvaltı yaparım. Temiz kahvaltı. Ben her sabah temiz spor yaparım. Bütün rakiplerimi çiğ çiğ yiyeceğim.
Bari çiğ çiğ yemeseydin ya, pişirip yeseydin. Bay Kurbağacık dedi ki beni yiyemezsin, midene otururum dedi.
Ta- Bakınız!
Bakmayın bu sefer, bakmayın.
Biz tıpta bu duruma oturma sendromu diyoruz. Oturma izni olan herkes otursun. Ayakta kalmak yorucu olur.
Katılmıyorum, katılmıyorum, katılmıyorum. Efendim, yanlış biliyorsunuz. Hayvanlar oturmazlar, yatarlar. Kedimden biliyorum. Benim kedim hep midemin üstüne yatar ve gurlar. Mırr, gong, mırr, gong.
Gong dedi. Maç erken başladı. Gel buraya kurbağacık. Seni yiyeceğim.
Sakin olun, sakin olun. Sen geç yerine. Ne yapıyorsunuz? Bir saattir sakin olun diyorum.
Hanımefendi sakin olun. Siz neden benim üzerime yürüyorsunuz anlamadım ya.
Allah Allah.
Anlamadım, bir daha yapalım. Sakin ol. Daha seviyorum.
Sakin olun diyorum.
Ah! Ah! Hanımefendi ne yapıyorsunuz? Otur yerine bir daha.
Otur yerine.
Ah! Kadına.
Kadına, çocuğa, kısaca, kısacası tüm canlılara
Ağaçlara.
Yapılan şiddete karşıyız.
Şiddete karşıyım.
Şiddete karşıyım.
Kamu spotu bittiyse ben yemeğe devam edeceğim. Gel buraya kurbağacık, seni yiyeceğim.
Ne yemiştin?
O zaman bana.
Afiyet olsun.
Gel buraya kurbağacık, seni yiyeceğim. Adama vuruyorum, adam gülüyor.
Bana her şey ters etki ediyor.
Neden Musunuz?
Ne gülmesi? <laughs> Ağlıyorum ya.
Bir dakika, o zaman bir şey deneyeceğim. Şimdi de ağlıyor. Oturun burada ağlayın lütfen. Gel buraya kurbağacık, seni yiyeceğim.
Aa kuş.
Nerede?
Sayonara.
Gitmiş. Kurbağacık, sende stres kırığı var. Çok streslisin.
Biz tıpta. Ee, unuttum.
Ya beyefendi artık bana bir söyler misiniz? Siz kimsiniz? Hep bizlikte, hep bizlikte, hep bizlikte.
Aradığınız piskolar şu anda ulaşılamıyor.
Adam tıpış tıpış kaçtı. Onlar tıpta bu duruma tıpış tıpış sendromu diyorlar.
Sen fotoğraflarını da çek.
Efendim yeni konuklarım gelsin. Yaşam koçu Burhan Koç. Yaşam koçu Burhan Koç. Spor spikeri Halit Koşar. Astrolog Meltem Üç Vakte kadar. Bilim insanı Kasım Bir Aralık. Nerede kaldı bu adam ya?
Trafiğe takılmıştır.
Gerçekten trafiğe takılmıştır. Bekleyelim. Beş saat oldu. Nerede kaldı bu adam ya? Ne yapacağız? Sen mi etsin? Ne yapalım ya? Gelmek bilmedi bu adam vallahi.
Ya. Ama sinir krizi geçir, geçir, geçirttirecek bana şimdi.
Sinir krizi geçirmeden sen çıkamazsın Boğaz. Sinir krizi geçiriyor çünkü.
Çok özür dilerim Fatih. Patronu biliyordum. Ay aman giyiniyordum.
Ben sizi birine benzetiyorum ama kime?
Evet, genellikle beni Kıvanç Tatlıtuğ'a benzetirler.
Ben ben sizi Mete Hüseyin Pativer'e çok benzetiyorum.
Aa, Hüseyin Pativer benim uzaktan ikiz kardeşim.
Bir yaşıma daha girdim.
Kaç oldunuz?
Sekiz buçuk.
O hiçbir şeye katılmaz. Ben her şeye katılırım.
Doğru, doğru söylüyorsunuz. O hiçbir şeye katılmaz ama sizi de göreceğiz. Bu Burhan Bey, biraz kendinizden bahseder misiniz?
Olur. Ben, ben, ben.
Evet sen.
Yaşam koçu Burhan Bey. İş hayatında müşterime planlamada, iş, ko- planlamada ve enerji konusunda yardım ederim. İzleyin şimdi. Hadi koçum yaparsın sen. Aslansın sen. Yürü be koçum.
Ne yapıyorsunuz Halit Bey?
Çok fena gaza geldim.
Merkür şu an metroda. Komşuları zor günler bekliyor. Üç vakte kadar kötü bir haber alırsanız hiç şaşırmayın.
Neden?
Kaplumbağa deden.
Metro dediğinizde aklıma geldi. Bakın size ne anlatacağım. Bakın size ne anlatacağım. Merkür, Venüs, Dünya, Mars, Dolunay, Kars. Metro ile Kars yolculuğu bir harikaydı.
Yalnız beyefendi o metro değil. Kara tren, hatta kara tren şarkısı bile var. Hanımefendi bu şarkıyı kim söylüyor?
Sadık Güler.
Bırakın o söylesin.
Sesimi çok beğendim. Sesimi çok beğendim.
Ha, sizin çocuk galiba sesimi çok beğendi. Metrolarda hep şarkı mı söylesen?
Hanımefendi, metroyu bırakın. Otobüsü bırakın. Tramvayı bırakın. Taksiyi bırakın.
Evet, eve nasıl gideceğiz?
Eve gidemeyeceksiniz. Dünyamıza yaklaşmakta olan bir cisim var. Dünyanın sonu olabilir.
Bir dakika verin lütfen. Daha önemli bir konumuz var. Sayın Burhan Koç, yaşam koçları nasıl, nasıl yaşam koçu olmaya karar verdiniz?
Bir gün evde oturmuş yatıyordum. Televizyonda bir belgesel vardı. Belgeselde ayı oturmuş yatıyordu.
Oturarak mı yatıyordu?
Evet, oturarak yatıyordu. O anda sırtlanlar ayıya doğru yaklaştı ve o anda kafamda şimşekler çaktı. Ve yaşam koçu mu olmaya karar verdiniz? Hayır. Elektrik faturasını ödememiştim. Kalktım onu ödedim. Ne yapayım abi? Işığım mı gitsin? Kesin yükseleni ikizler. Alçalığı boğa. Çocuğunda kova. Bakın hayat elektrik meselesidir. Elektrik neden çarpar bilir misiniz? Pozitif yük taşır da ondan. Eğer siz hayatınız hep negatif olursanız yaşamda pozitif yükler sizi çarpar.
Yanlış biliyorsunuz hanımefendi. Size uzunca anlatayım. Yıl milattan altı yüz kırk dört. Thales iki yüz santimetre milyar kumaşların elektriklendiğini keşfetti. Otomobilde Gilbert öldü. Gilbert elektrik kanunu yazdı. Otto von Frisch elektrojeneratörü yaptı. Siemens, Siemens daire üretti. Nikola Tesla, Tesla gerilerden çıktı. E, Edison ampulü mutfak odada buldu. Gol!
Ağlamayın efendim, siz aslansınız, kralsınız. Gel. Benimle kalın, kendinizi tüy gibi hissedin.
Aslanlar dolunay etkisiyle Kasım'da iş hayatında iyi gelişmeler yaşayacak. Beklesinler, çok mutlu olacaklar. Yalnız Meltem Hanım, Kasım ayı bitti.
Ocak?
Geçti.
Şubat?
Meltem Hanım, o da geçti.
Mart?
Geçti.
Aman! Aslanları biraz beklesinler canım. Eninde sonunda mutlu olacaklar. Ya!
Bakın, mutluluğunuza gölge düşürmek istemem ama dünyamıza yaklaşmakta olan bir cisim var. Nasıl dinozorlar çağı kapandıysa insanlar çağı da öyle kapanabilir.
Yaşamda baş edemeyeceğiniz duygu yok. Vakit sakin olma vaktidir.
Zaman kalmadı. Yakında dünyamıza bir göktaşı çarpacak.
Nasıl yani? Gerçek göktaşı mı çarpacak?
Günaydın. Bakın, kağıtlar burada. Hangisi? Yaptığım hesaplamalara göre Pi bölü D bölü A bölü artı bölü D bölü D bölü A bölü D bölü A bölü D bölü nokta bölü beş bölü elli beş bölü D bölü eşittir dünya. Anladınız mı?
He, anlamadım.
Anlamadık.
Ha, o zaman anlayacağınız şekilde anlatayım. Bakın. Buradaki şey ne?
Göktaşı.
Göktaşı.
Peki bu ne?
Basketbol potası.
Makarna süzgeci.
Bir buçuk lahmacun.
Mavi bir top.
Hayır, bu dünyamız. Görmüş olduğunuz üzere dünyamıza yaklaşmakta olan bir gök taşı var.
Ee, baştan söylesenize.
Sen söyletmedin.
Olur mu hiç? Ee, o zaman izninizle siz çıkarken programı ka- kapatırsınız. Anne, göktaşı çarpacak, kaçın.
Ama anne ki bir alev topu yakar geçer. Durun bir dakika. Yaşam olmazsa yaşam koçu da olmaz. Baba! Göktaşı geliyor!
Şov devam etmeli. Şov masko bir dakika, gerçek göktaşı mı dediniz?
Evet.
O zaman izninizle ben de çıkarım. Babaanne!
Doktor, bu sekiz mi?
Hayır, aa, hayır o iki. Aa, hesaplamalarda ufacık minicik bir yanlış yapmışım. Göktaşı dünyamızı teğet geçecekmiş. Neyse canım, olur bilimde o kadar minicik, ufacık, küçücük hatalar.
Aa, doktor, teneffüs on beşe kaldı. Yemek programı yapalım mı?
Yemek programı mı? En son yaptığım keki yediğimde zehirlenmiştim.
Doktor, öğrenleri yeşil yaptı.
Kaçın! Meltem'in yemek yapması göktaşından daha tehlikeli.
Bir saate kadar görüşürüz.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle.